Adana'da yaşıyorum, her yer bildiğiniz gibi değil, boş yapma. Oğlum ben o zaman bir de Adana'da askerlik yap, ondan sonra konuşalım bu konuyu. Tamam. Gecenin mesela seni e, üçünde kaldırsın komutanın. Beraber arabaya atlayın. Ondan sonra jima gidin Hakkıbeyli köyünün oradaki köylere. Orada geceliğin on kişilik ailenin ensest ilişki yaptığını canlı canlı gözlerinde gör. Çakıl taşlarının üzerinde gecenin üçünde şöyle bir ağzını şöyle bir diye bir kalsın. Ondan sonra konuşalım seninle bu konuyu. Ya da bizim gittiğimiz başka bir köyde yakınlarda, jandarma karakol komutanlığının olduğu bölgenin yakınlarında e, pompalı tüfekle iki tane ailenin boktan bir iki yüz lira etmeyen bir tavşan yüzünden iki tane ailenin on kişinin birbirini vuruşuna bir tanık ol. Gecenin köründe şöyle iki de seni çağırsınlar, atla arabalara git oraya böyle. Ne oluyor lan burada diye komutanlarla gidip böyle. Bir baktık abi üç metre önümde karanlığın içinden bir adam. Buraları saçma dolu. Üstümüze yürüyor. Önümde öldü. Önümde öldü. Yere düştü. Şak diye öldü. Pompalı tüfekle vurmuşlar. Her yerini adamın de- deşmişler, mahvetmişler. Bir tane tavşan yüzünden. Hangi aile o tavşanı alacak? Ortada bir ağaç var. Bir aile burada, bir aile burada. Olacak iş değil. Buradaki aile tavşanı alırken buradaki aileden adam görüyor. Ne yapıyorsun lan diyor. Onu vuruyor. Öbür taraftaki geliyor. Bu diyor. Ne yaptın lan diyor. Onu vuruyor. Öbür taraftan iki kişi daha geliyor. Ne oluyor lan diyor. O beş kişi öldü. Oradan geliyor bir on kişi. Oradan geliyor bir yirmi kişi. Lan bir gittik bir baktık yirmi kişi yerde yatıyor ölü. Şimdi böyle şeyler var mı başka bir yerde? Türkiye'de başka bir yerde. Böyle, bunu sen dinledin mi? Bunu sen duydun mu başka yerlerde? Yazsana bakayım. Berrin Akman Soluk yaz bakayım. Bak bakalım kimi göreceksin. Yaz yaz. Berrin Akman Soluk yaz. Berrin Akman Soluk yaz. Bak bakalım tecavüzcünün, katilin kelepçesinden kim tutuyor? Bak. Bak. Kim bu? Berrin Akman Soluk. Heh, bak bakayım. Heh, kim bu? Bu kim? Bu kim? Bu kim? Bak büyüteyim sana. Bak kim bu? Bak. Bu kim? Görüyor musun? Bak bu ben. Adana Alay Komutanlığı'nın oralarda tecavüz Berrin Akman Soluk olayı. Ee, kadının kafasına taşla vuruyorlar. Aa, ve bu herif e, kadını bir güzel şey yapıyor, tecavüz ediyor, öldürüyorlar, bilmem ne yapıyorlar. Ondan sonracığıma. Sonra ben çatışmaya girdim. Aa, ondan sonracığıma yara aldık. Sonra Yol, yolun ortasında iki şerit, yani bir gidiş geliş, ya bir, bir gidiş bir geliş, eski usul yol. Ee, Hakkı Beyli'nin hala oradadır, bilenler bilir. Bir gidiş bir geliş. Ben bu arada o Berrin Akmansol'un gözlerini açan adam adamım yani, aynı zamanda da bayıldım yani. Aynen simsiyah, aynen abi. Ben hiç ölü gözü görmedim daha önce birçoğunuz gibi. Yani resmen komutan dedi ki bana şunun gözlerini bir açar mısın dedi. Ben ne olduğunu anlamadım yani, bir anda lak diye böyle gözüm karardı, şak diye gittim yani. Oğlum uzay, çünkü ben şeyle alakalı o. Ee, uzaylı olduğum için. Uzaylı olduğum için. Uzaylı olduğum için ne demek lan? Ufolojiyle ilgilendiğim için. <laughs> Uzaylı olduğum için. Ufolojiyle <laughs> ilgilendiğim için. Hani U F O'ların, uzaylıların hani gözler siyah. <laughs> Gözleri hani siyahtır ya uzaylıların böyle hani böyle kodukların böyle bakarlar böyle hani bilirsin hani büyük kafa. Kocaman göz böyle amına, ufacık ağız böyle bakar tip tip böyle böyle bakar amına, böyle bakar amına. Uzaylı olduğumuz için. Ee, tabii biliyoruz yani başımıza ne geleceğini. Neyse işte gözü bir açtım abi, baktım kapkara. Ananı sikeyim dedim buna, lak diye bir gittim yere abi, tamam mı? Böyle bir on saniye sonra falan iki tokatladılar, bir şey yaptılar. Ne oluyor lan falan. Ondan sonra komutanım dedim ben, bu ne dedi, ne oluyor lan falan derken arabanın içinde buldum kendimi. Taşımışlar beni orada böyle. Kendime geliyorum, böyle böyle yapıyor yanımda mal. Cemal. Su falan veriyor. Ondan sonra ulan başka ne oldu? Toros dağlarında şey kaldık, mahsur kaldık alevlerin arasında. Hortum var bir tane. Yukarıdan Allah'tan helikopter geldi de su getirdi de hani etrafı açtı da arasından kaçtık, yanıyordum, ölüyordum. Kamyon çarpıyordu ondan sonra yine. Bir gidiş bir geliş şeridin ortasındayım. Komutan oraya koymuş kukuletaları böyle bana. Oğuz diyor şurada dur diyor. Ulan burada durayım da yani komutanım e, yol yani de o, nasıl duracağım orada ben? Dur. Peki. Saatte yetmişle gelen kamyonların, arabaların ortasında ben duruyorum şimdi, tamam mı? Yolun ortasında bak bak. Yolun ortasında duruyorum. Böyle bakıyorum böyle yanımdan iki yüzlü araba geçiyor. <laughs> Falan böyle dağılıyorum falan. Buradan geçiyor arkadan. Ne oluyor lan derken. Ulan bir tane kamyon geldi. Allah belanı versin. Kamyon arkamdan bir geldi. O sırada ne olduğumu şaşırmışım. Sallanıyorum zaten falan. Silahlar var, bilmem neler var. Böyle duruyoruz yolun ortasında yani. İşe bakar mısın saçmalığa? Ulan bir baktım kamyon omuzumun burasından geçti saatte yüzle. Pşiyo diye bir şey geçti böyle, bir dağıldım böyle. Ne oluyor lan öbür tarafta araba geliyor falan filan böyle. Neyse. Yani manyak bir deneyimdi o da ya. Bir gece bir gece bir tane göt vardı. Sürücü göt. Ömer götü. Diyor ki sağ ol Doğa bu arada sab olduğun için bana. Ee, bir benzin istasyonuna çektik arabayı. Orada devreye geziyoruz. Sabahlayacağız. Saat iki falan altıya kadar sabahlayacağız artık. Işıklar yanına kadar, güneş yanına kadar.
Komutan bu push dedi ki komutana. Komutanım dedi acil bir durum olursa dedi işte araba maraba falan muhabbetleri. Şimdi arabada da bir tek ben varım arka koltukta. Başka da kimse yok. Normalde ikili devriyeye çıkarız. Ben varım sadece. Ya dedi şey dedi komutanım Oğuz dedi biraz dışarıda beklese falan bilmem ne. Tamam eyvallah dedim, sorun değil, bekleyeyim dışarıda. Amına koyayım sabah altı oldu. Bunlar uyanmadılar. Şimdi komutanı uyandıracağım. Diyecek ki sen diyecek görevden mi kaçıyorsun lan diyecek. Orada başımıza iş alacağız. dört saat orada arabanın yanında, tamam mı? Gecenin körü böyle titriye titriye böyle böyle. Kimse de yok yemin ediyorum. En yakın hayat belirtisi üç yüz kilometre ötedeki bir tane çiftlikteki tavuk yani. Kimse yok lan, yoldan kimse geçmiyor. Allah'ın unuttuğu bir yer. Allah'ın dağında bir benzin istasyonu. Petrol ofisi miydi neydi? Böyle ofisin şeyinde böyle bekliyorum böyle. Ananı sikeyim ne yaptın bu amına kodumun. Dışarıda böyle. <laughs> Neyse bir saat falan kurtardık, sonra ikinci saat, üçüncü saat, dördüncü saat. Ulan silah taşıyorum, kafamda şey var, dalga var. Buramda böyle ağırlık var, bilmem ne var böyle artık böyle. Sabah bir kalktılar bunlar, tamam mı? Kapıyı açtılar böyle. Ben yanlarına gittim. Komutanım günaydın falan diyorum. Adam günaydın Oğuz ya, şuradan bir çay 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 söyle de çay içelim diyor. Adamlar farkında değiller benim dışarıda neler çektiğimin, haberleri yok. Antarktika soğuğunu yaşamışım orada. Heykele dönmüşüm kodumun yerinde. Bir çay içek mi diyor. Zannediyor ki herhalde o sırada ben bununla nöbet değişimi yaptım diğeriyle. O Ömer Salah'la nöbet değiştirdik. Biz her bir saatte bir, bir o çıktı bir ben çıktım. Herhalde bu arabada komutana böyle demiş. Saat başı yapalım falan mı demiş, ne demiş? Ben o sırada dışarıdaydım çünkü. Kafama sokağa. Neyse işte yani bak böyle şeyler hepiniz yaşamışsınızdır, yaşayacaksınızdır. Ee, asker askerlik böyle abicim. Komutanın ne emrederse onu yapıyorsun. Al işte bak öldü işte iki tane buzda donarak çocuk öldü. Nasıl öldüler abi? Nasıl öldü bunlar? Komutanları söyledi de öldü. Nasıl ölecek? Diye düşünüyor olabilirsiniz ama belki çünkü bu biraz olağan dışı bir durum olduğu için. Bilmiyorum detayları falan ortaya çıktı mı? Ee, çıktıysa yazın bu arada. Haberlere falan bir baksanıza bakayım. Hani o bu iki şey donan, Tunceli'de donan. Hakkari miydi orası yoksa Tunceli miydi? Adana bilimin merkezi, Türkiye'nin incisidir nokta. Evet, Adana, Hatay, Mersin şeytan üçgeni. Ee, Evet. Ensest Sasi. Nereden çıktı o şimdi ensest Sasi? Ne dedim ensest oldu? Ömer'e neden demedin kalk diye. Ya ne bileyim, baktım güzel uyuyordu kodumun salağı. Ben de şey yapmadım. Boş ver dedim. Benim bir de öyle de bir huyum vardır. Bakarım mesela çevremdekiler şeydir. Mutludur, huzurludur. Onların huzurunu bozmam, kendim üstlenirim. Ee, öyle de bir yanım vardır yani. Mesela ben şöyleyimdir mesela. Arkadaşlarım falan diyelim. Geldiler. Şurada bir arkadaşım uzanıyor. Yastığı eğer bakarım şöyle bir sırtına falan. Lan yastık yoksa giderim abi mutlaka yastığı arkasına koyarım. Şuraya uzandı mı? Kafasını mı koydu? Kafası şöyle şey mi oldu? Böyle mi oldu? Yok. O yastık orada duracak. Ya o yastık orada duracak ya siktir git lan. O yastık orada duracak abi. Çünkü kendim hemen empati yapıyorum. Hemen empati yapma şeyim var benim. Hani lan ben şimdi o durumdan olsam nasıl boynum ağrıdı falan diye böyle bir acı hissediyorum bir anda falan. Hemen böyle şey yetiştirme. Pillow. Yastık yetiştirme. Manyak bir şey ya. Yani şeyi de koydum buraya bak yanıma. Bunu da koydum bak böyle şimdi. Birazdan güneş başlayacak. Saat kaç? on otuz. on yirmi yedi. Kahvaltı falan ettiniz mi? İş yerinde misiniz? Ne yapıyorsunuz? Çalışıyor musunuz? Ben de Green Card için şey çektireceğim. Fotoğraf çektireceğim bugün ya. Ya da yarın en geç artık çektireceğim. Çünkü bitiyor biliyorsunuz. Ayın altısında bitiyor. Green Card başvuruları ayın altısında bitiyor arkadaşlar bilmiyorsanız. Son bir hafta ee, şey yapabilirsiniz yani. Resminizi hemen çektirin, gidin başvurun kardeşim. Bak bu ülkenin ne olacağı belli değil. Bedava. Sitesinden başvuruyorsun D V Lottery'den. Bedava abi, atın linkini. Ee, oradan hemen başvurunuzu yapın. on beş dakikalık bir başvuru. Bedava. Bir resim atıyorsun, bitti. Yazıyor orada bir de zaten test gibi söylüyor. Lise mezunu musun, üniversite mezunu musun? Ne iş bilirsin, ne yaparsın? En son nerede çalıştın, ne ettin? Bu kadar. Sonra Mart ayını bekliyorsunuz. Mart ayını bekliyorsun. Senin mail adresine mail geliyor. Hayırlı olsun, Amerika'da yaşam hakkı kazandınız. Kazanmazsanız bir şey gelmiyor. Heh. O yüzden önümüzdeki seneye bırakmayın. Yani bir sene sonra ne olacağı belli değil. Kaçırdım hangi ülke? Amerika. <clears throat> Vasıfsız insanları almıyorlar. Başka var mı askerlik anıları? Aa, çok var canım. Karpuz Hanım var. Karpuz Hanım var. O efsaneydi ya bir ara. Şey var. İneğin boynu götüme girdiydi. <laughs> Şimdi diyeceksiniz ki ne alaka lan? İneğin boynu götüme girdi. Lafa bak. <laughs> Ay. Ya Sasi, e, sabah sabah yayın aç da e, açma, hiç enerjik değilsin. Ulan ne enerji diyeyim? Non-stop konuşuyorum lan. Millet gibi böyle oyun mu oynuyorum böyle?
Susarak böyle susuyor, böyle oyun oynuyor. Git bak şu an bakayım birçok yayına, bak ne yapıyorlar, bak böyleler. Hiç chat'i falan dedikleri yok hiç. Arada bir bakıyor böyle chat'e. Ha, selam kardeşim. Devam. altı saat sonra. Öğlen üç dört. Bakıyor tekrar. Ha, hoş geldin. Bana koyayım. Benden enerji mi var ulan bu piyasada? Ee, neyse nerede kalmıştık? Oyun platformu çünkü. Oyun platformu değil burası artık. Oyun platformu değil burası. Oyun platformu olsa partnerlere demezler başka sitede yayın açamazsın diye. Çünkü başka sitelerde yayın açamazsın demek şu demek. Yani oyun platformu olmayan sitede de yayın açamazsın deniyor. Demek ki oyun platformu değil. Abi üniversitede ne okudun? Muzculuk okudum. Hatırladın, hatırlarsın belki Parlas. Ensest'i anlat. Ne diyorsunuz oğlum? Deminden beri ensest bir şeyler diyorsunuz ya. Matrix hakkında ne düşünüyorsun? Ya e, Matrix hakkında ne düşüneyim ya? Kaç yılıydı? Saçların çok seksi olmuş. Öyle mi olmuş? Vallahi sağ ol, ne olsun işte. Kaç yılıydı Matrix filmi? doksan yedi yılıydı değil mi? Vay anasını arkadaş, yirmi iki yıl mı olacak ulan? Aa, yirmi iki yıl.
Hadi arkadaşlar şimdi like atın.